Var. Allah sabredenlerle beraberdir diyor. Yeryüzünde bu ölümü tatmayacak olan yok. Tabi bitkilerden tut da bütün hayvanat, börtü, böcek ne varsa insanlar hepimiz dahil. Bu genç yaşta vefat edip şu anda ebedi sıhhatine tevdi olunmak üzere önümüze hazır bulunan bu genç doktor kardeşimize dünyevi hak ve hukukunuzu helal ettiniz. Helal olsun. Bizden yana da helalı hoş olsun. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun.
Sakin olun. Bize müsaade edin lan. Abi bize müsaade edin. Ne olur?
Almayın bu topraklara yakışmaz, almayın. Almayın. Sezgin beni yaktın yavrum, yaktın. Oy halacığım sen beni düşünüyordun ya.
Dur tamam.
Ayşe yapma, Ayşe yapma.
Dayı için yanıyor dayı. Doktorun cenazesi alınır mıydı hastaneden? Hastaneye morga doktorun cenazesini götürdük. Topuk mu çıkarttı doktorun topuzu çıkarttı.
Siz cemaate teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah niyetlerinizi, amellerinizi makbul eylesin. Sizin tesellinizle biz de teselli olmaya çalışacağız.
Hocamız yaklaşık 4,5 senedir Gümüşhane ilinde, Köse ilçemizde hizmet etmekte. Aynı zamanda başhekimliği de yürütmekte. Memleket bugün değerli bir evladını, değerli bir hizmetkarını kaybetti. Ailesi kadar hizmet yaptığı ilçede baktığı hastaları, mesai arkadaşları üzüntü duymaktalar. Köse'den gelen bu kalabalık da görev yaptığı ilçede ne kadar sevildiğinin bir göstergesi.
Konumda, hangi konumda olursak olalım. Amir oluruz, memur oluruz. Ama yaptığımız işi gözeterek yaparsak Allah bizi sever ve ondan sonra da yeryüzündekilere sevdirir. Tıpkı burada olduğu gibi. Kaymakamsın. Genç yaşında ve baharında daha henüz kardeşlerine, annesi uzattık, uzatılmaz ama dayısını beklediğimiz için uzattık. Hepinizden Allah razı olsun.
Hadi geçsin abi. Sonra görüşürüz. Bir geçsin de cemaat bekliyor. Geçsin sonra görüşelim.
Hocam bir saniye. Helallığı aldırın da. Hocam helallığı aldırsınlar.
Ey ihvanı ve ahavatü din. Şu anda ebedi istirahatgâhına tevdi olunmak üzere önümüzde hazır bulunan, hayatı sonuna yani ölünceye kadar hizmet eden Doktor Sezgin kardeşimizi hali hayatında, kemal-i sıhhatında nasıl ve nice bilirsiniz? Cenab-ı Rabbül Alemin Hazretleri kardeşimizi iyi kulları ile beraber Allahümme ğfirli diyebilir değerli müminler.
Okumaları 3 gece.
Evet. Birinci okuması definden hemen sonra burada camide, ikinci ve üçüncü okuma da yarın akşam ikindide bu camide okunacak. İkinci ve üçüncü Kur'an'ı değerli müminler. Evet. Saf düzenimizi alalım. Allahümme salli ala Muhammed. Allah için namaza, meyyit için duaya.
Ruhu için üç İhlas bir Fatiha okuyalım Hazreti.
Evini barkını terk edip buralara gelen siz cemaatimize çok teşekkür ediyorum.
Bismillahi ve billahi ve ala.
Allah'ını seven beni tutmasın. Allah'ını seven beni tutmasın.
Abi yapma abi.
Tamam.
Hadi hadi hadi.
Çok sağ olun.
Hastanelerden ben senin tabutunu almaya mı gelecektim? İnanmadım. Gözlerinden öptüm. Aç dedim. Aç, seni almaya geldim. Açmadın gözlerini abim. Yakıştırdın yavrum.